Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle e, çok değişik bir seriye başlıyoruz. Barış, Aziz, Toygar'la ben.
Dur la bir dakika, bir dakika lan ya, yanlış kameradaymışım bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bu tarafta.
Evet, seri denmez aslında. Siz de, siz de oynayacaksınız bununla.
Dur la ben nereye gidiyorum ha?
F beş mod on açık kalınca.
E, şans bloğu e, ş- e, kapışması diyebiliriz. Lucky Block Challenge. E, şimdi herkese otuz iki tane e, şans bloğu verdik.
Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyoruz. Yani biz bu videoyu çekene kadar Serdar bize sövdü. Devam et.
Ya, yalan, yalan, inanmayın, inanmayın.
<laughs>
Tamam.
E, şimdi bunlardan itemlar çıkacak. Kötü ya da iyi şansınız olacak. E, sonra on beş dakikada ne kadar item çıkartabiliyorsanız çıkartacağız. Ee, o kadar item'da da arenaya gireceğiz. Orada da mutant keseceğiz.
Hani yani hani yani bu, bu, bu bloklarla zengin de olabilir olabiliriz ama bok da çıkabilir.
Fakir de olabilirsiniz. Direkt de ölebilirsiniz.
Güvenmiyorum ben.
Şimdi game rule kapalı değil mi? Yani ölünce
Game rule
Game rule
gidecek.
rule rule.
kapalı kanka, ölürsen ölürsün. Hani.
Hmm.
Bir de orada bir kere ölme şansınız var. Ölürseniz bir daha doğamıyorsunuz.
Niye?
Öyle kanka. Bir kere hakkınız var.
Arenada mı burada mı?
Arenada. Burada ölürseniz istediğiniz kadar ölün.
Ha tamam o zaman.
Bir de
Ölürse gözüm.
Ama spawn point'i bir dakika şuraya çekelim mi?
herkes her spawn point çekin abi. Herkes aynı spawn point çeksin.
Tamam.
Ben çekeyim.
Nereye çekeceğim?
Spawn Spawn point kanka. Çek, istediğin yere çek.
Herobrine.
Hadi.
Şimdi biz biz Toygar takımız, Aziz'de de Barış to e, şey e, takım.
Barış niye öyle bir şey yaptın?
Aynen.
Klasik her zaman gibi. Tamam. Hazır mıyız gençler?
Barış.
Hazırım.
Bir dakika ben sizin kırmızıya çektim abi, biz maviye çekmemiz lazım değil mi?
Evet, ben de onu söyleyecektim.
Biz şimdi ne yapacağız?
La gel benle gel.
Tamam hadi.
Nasıl, ne yapıyoruz?
Fark etmez benim için. Kanka sen ke- kendi kendi platına git.
Şimdi ne yapacağız?
Herkes kendi plotuna gitsin.
Ha.
Aziz hayır.
Tamam gittim.
Sen, sen git oraya.
Şimdi basıyor muyum buna?
Hayır.
Bir dakika, ben bir dakika zamanı başlatacağım ona göre. on beş dakika olması gerekiyor.
Tamam.
Aziz.
Herkese şu an kaç saat?
Olduğunca yakın duralım.
Tamam.
üç iki.
Aa. Ne yapacağız bir dakika, ne yapacağız?
Kanka blok koyup kıracaksın. En, en iyi çıkanları falan şey toplayacaksın.
Ha.
İşte P V P itemleri yapacaksın.
Tamamdır.
Tamam.
üç iki bir başla.
Ah
Bu nasıl?
Ok.
siktir.
Ok yay güzel.
Oh my god.
Uf.
Barış öldüremem de ben bunlara.
Lucky Sheep.
Lan.
Abi peki.
Kanka X P kasabilirsiniz öyle.
Lan.
Tövbe tövbe.
Lan lan lav dökülüyor. Ağzına sıçarım, öldüm.
<laughs>
Abi git yerine git.
Abi. Abi bana köpek çıktı. Oha.
Kutularım gitti lan, kutularım gitti.
Oha ne oldu orada? <laughs> Kutularım gitti.
Kutum gitti, Allah çarpsın öldürürüm bak ha. Kutum gitti piç.
Abi kutularını içerisine koyacaksın aslında biraz olarak.
Kanka kutularını, kutularını şey yap aynen, tekrar al.
Ah!
Lan nasıl alacağım?
Kanka game mode'dan gir al.
Serdar.
Ah.
Efendim. Oh, ah, yarasa çıktı biz.
Gel. Kanka gel ve sen o kart.
Abi bende diamond block çıktı da alamıyorum.
Kanka pickaxe çıkmasını bekleyeceksin.
<gasps> Oo, abi.
Oo, bir sürü redstone çıktı.
Yalnız ben aşırı şanslıyım şu an.
Aa, Super Creeper.
Bu ne?
Ağzına sıçtımın lava beni kafese kilitledi.
Bu ne?
Yine mi?
Serdar.
Kanka o
Ya bak yine bak yine bak böyle daşacak gibi bir yere çıktım. Bukta olmasam gidiyordum ha.
Oha, potato
bakayım.
Aa!
potato
<laughs> Kanka sen nasıl bir yer yapmışsın lan?
Oo bu ne?
Serdar.
Ne ne?
Sıçarım ağzına ha.
Bu oyun bizde. Abi bu oyun bizde.
Kanka hiçbir şeyim yok benim. T N T'm var ha.
Tabii sen de. Şuna bak. Bana çıkan şeylere bak.
O potatolar.
Ah! Uf.
Barış bana bir bakar mısın kanka? Barış.
Baksana köy kurdum buraya mı?
<laughs>
<laughs>
Şuraya bak. Şey var ya. Tuzak var, kuyu var. Villager da var.
<laughs> Abi sadece bir tane stick çıkıyor ya.
Bak kodumun öldüm öldüm.
Ha, kılıç çıktı. Oh yeah. Barış sana küreğim var. Takım arkadaşımıza bir şey verebiliyoruz değil mi?
Verebilirsin herhalde. Ver ya ver.
Vergisin.
Sıkıntı olmaz. Ver ansın.
Ya chest yok mu?
Yok mu?
Aa, aa. Dın dın dın.
As! <laughs>
Aa, köpekler benim mi?
Kanka rap.
Fark ettim bunu.
Ya her taraf nasıl uçuyor ya?
Oha lan bu ne?
Lucky Block.
Lan mama küp var kafamda. Bu ne oğlum ya?
Aa o.
Aa, aa, ne
Sen bunu, sen bunu, ben bunu.
Barış benim tarafa baksana.
kadar.
Bakamıyorum yarasa önüme geçiyor.
Oha oha. Aziz o ne kanka?
Allah sen benim ba bana baksana bak, köy kurdum baba.
Beyler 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 çok
Bak be. Köy kuruyor. Köy kuruyor.
bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim bir dakika. Çok büyük bir şey çıkarsa baş edemeyeceğiz. Game mode'a geçip öldürebilirsiniz.
Ne, ne anlamı kaldı?
Ha.
Kanka çok büyük, çok çok büyük olduğu için.
Lucky, Lucky Chicken mı? What is the does?
Oh, oh, bu oyun bizde Serdar.
Kanka hiçbir şeyim yok benim.
Kanka bana ok ve yay çıktı.
Oy bana da. Ama ay Toygar, Toygar çıktıysa yalnız baş.
Ha, ha, Allah belanı versin. Ha.
<laughs> Toygar patladı.
Ha.
Toygar kanka sen, sana kullanmak yasak ha.
Ben neredeyim? Ben nerede doğdum? Ben kendi yerimde miyim? Bir dakika, beynim gitti.
Aha, end portal çıktı lan bana.
Kaç dakika oldu lan?
Abi Toygar'a yay kullanmak yasak olsun harbi ya.
Kaç?
Kaçtı de.
Aha Barış.
Ha.
Dört tane gapple çıktı. Hatta beş.
Oha fore.
Abi hiçbir item'ımı bulamıyorum. Ağlarım.
Aa, bir tane enchli gapple. Oo.
Ama
Kanka chest çıkarsa direkt onları şey yap chest'te.
Aha, ok ve yay.
Serdar.
Oğlum bu ne ya? Mama kübe bak, çok büyük.
Serdar sen benim köpeklerimi gördün mü?
Kanka görmedim maalesef.
Lan ne yapacağım?
Ölmesinler de onlar.
Ah, ah, Serdar.
Ya abi Bob diye bir insan var. Diamond set ya. Bana geliyor ya.
Serdar Lucky Block'larım yandı.
Kanka yenisini alacaksın.
Aa.
İbiş.
Yani ne kadar ne kadar kaldıysa o kadarını al.
Öldüm abi.
on, on altı tane kaldı galiba.
Bunu öldüremem abi ben bunu. İmkanı yok, öldüremem.
Abi benim lucky bloklarım bitti.
Ha tamam, buldum buldum buldum.
Bittiyse Aziz beş yapamazsın bundan başka.
Buldum, yanmamış ya kanka, son anda çıkartmışım.
Tamam o zaman yani bitti benim işim bu kadar yani.
Abi.
Keşke Lucky Block'tan Lucky Block çıkma şeyi çıksaydı ya.
Var o, var var o.
Aziz yardım.
O var kanka.
Aziz yardım.
T N T!
Ananın.
İşte ben çıksaydı dedim zaten.
Sedo ne haber kanka?
Abi ne kadar şanssızız lan.
Aziz yardım etsene.
Sana mı?
Lan mal ikidir ölüyorum.
Ben burada lucky bloklarım.
Gel koy kanka, ben de açıvereyim, benim şansım vardır.
Tipe bak ya.
Aç,
At hırsızına,
Ha.
açıvereyim.
at hırsızına benziyorsun. Çıkar onu.
Kanka al şu var, al al.
Beyler böyle olmadı. Şey herkes öldü çünkü. Bir otuz iki tane alabilirsiniz Lucky Block.
Ya Allah benimkiler daha bitmemişti.
Ah tamam.
Kanka ne olur al zaten gitsin.
Ben bu arada koyacak yer buldum ha. Barış.
Bu ne lan? Ya tavuk çıktı biz. Onun tavuktan diamond çıkıyor.
Hadi lan.
Ananı. Öldür.
Kanka yalnız benim, benim her yerim patladı. Ben nerede devam edeceğim bu olaya?
Kanka edebildiğin yerde et.
Heh.
Ya yine mi sen ya? Bıktım abi ya.
Senin evin, senin evin.
Aa!
Gel gel ben ben de devam et.
Barış kaç kaç kaç.
Fark etmez benim için.
Ya dünya patladı.
<laughs> Dünyam.
Ya.
Dünya. Voltum.
Ya nedir ha?
Abi vallahi benim alan patladı ha. Piç oldum.
Aynısı bana da oldu kanka. Hani ona yapabileceğimiz bir şey yok. Creeper gelme.
Ah, bu ne?
Onun abi el bizde galiba diyeceğim de.
Toygar korkuttun.
Gene öldüm.
Diyor otuz iki daha alıyorduk değil mi?
Ah, Toygar. At alabilirsin.
Chestlerim pat Chestlerim patladı.
otuz iki de alabilirsiniz.
Luçki.
Abi bol boğulma şansım.
Ne oldu?
Abi
Az kalsın.
Ha?
Lucky Villager.
Abi veri, veri Lucky Block var burada.
Very Lucky Block.
He.
Bilmem. Ha kanka onu alma ya. Normal Lucky Block'la gir.
He tamam.
Bob. Bob nasıl, ne yapıyorsun sen? Bob. Bob.
Aa, Bob tek atıyor valla.
Ha Bob.
Ah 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 ah.
Oo bu ne?
ha.
<laughs> Kim yaptı bunu?
Öldü.
Ben yaptım.
Ya salak!
Abi beni ilgilendirmez, benim Lucky Block'tan çıktı bu.
Öldüm!
Öldüm. <laughs>
Ya ben altın kılıcım vardı, çok güzeldi. Onu çok seviyordum.
Bu mu Lucky Block?
Abi ben hiç ölmedim de bu ne abi?
Aziz bu, bu, bu senin şansın mı şimdi?
Abi ben Gapple yedim orada Allah'tan.
Bak böyle şans olmasın abi.
Ya altın kılıcım patladı. Ya altın kılıcım çok iyiydi. Altın kılıcımı alıyor.
<laughs> Ağlamadığın kaldı bir tane.
Abi bu Bob bitmiyor mu?
Kanka ölmez o. Hani çok zor.
Art. Aa. Şunu
Ne gibi?
Ah.
kırabilir misin kanka?
Kanka pickaxe'im
Serdar.
Ah.
yok.
Ben, bende baş var çünkü şu an bütün itemlarım yandı.
Ah. Ah.
Kanka yanmaması lazımdı.
Aa, Lucky Vision.
Aziz acil yanıma gel kanka.
Abi.
Diamond'ım var.
Ah ah.
Aha set.
Aziz Diamond'ım varsa yanıma gel. Aziz Diamond'ım varsa yanıma gel.
Oğlum, aha. Oh işte bu ya.
Aa, abi Allah belanı versin.
Aziz.
<laughs> Ya.
Aziz Diamond'ım varsa yanıma gel abi.
Kanka chest, Toygar chest buldum. Toygar chest buldum gel.
Ah ah.
Chest, itemları buraya koy artık.
Abi. Peki bloklarım burada dur.
Gel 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 gel. Şeyin içine
Abi benim
Devam ediyorum, açmaya
şeyin.
köpeklerim Bob'u öldürüyor.
devam ediyorum dur.
Bu çocuğu.
Lucky Pick.
Kanka şuraya itemları koy, sonra craftlayacağız.
Lucky Pick.
on beş dakika sonunda.
Lucky Pick. Dur Lucky Pick.
Creeper kadar it bir insan görmedim. Kre insan mı?
İnsan, insan, hmm, insan, creeper, creeper.
Creeper.
Ben game mode'dan bir otuz iki tane daha alıyorum.
Abi yeni yeni kediler mi eklendi oyuna, bana bana bilemeyerek bilerek mi geliyor anlamadım ya.
Oo, bir ton Monster Egg düştü.
Kanka kullan kullanabilirsin onları.
Aziz Diamond, Aziz Diamond'ın varsa yanıma
O ses ne lan?
Ah.
gel, ciddiyim şu an.
Yok. Diamond bloğum var abi.
Abi ben
Bloğum var benim bölgemde.
Abi Lucky Villager var bir tane. Diamond'da böyle full e, set diziyor.
O love.
İşte yok.
O, o ne ya? O.
Lucky Villager.
Hı, çok güzel.
O bir sürü golden apple buldum.
Lucky Sword çıktı bana, çok güzel.
Aha.
Abi yalnız falan
Ah siktir. Abi Lucky Block'la çok rahat alırsın ki.
Lucky Sword'la mı?
Evet.
Bak kanka yani şans bu biliyorsun.
Aha Lucky Sword çıktı.
bak şeydir ya ananın
Ah ah. Abi amına kodum hangi creeper bu? Kimin creeper o?
öldüm.
Anne.
Kanka.
Heh.
Varsa şekliniz köpeklerimle savaşa hazırız gençler.
Ha yine mi Bob? Yeter abi Bob ya. Git. Bob gider misin?
Serdar yanıma gelir misin kanka?
İtemlarımı toplayamıyorum. Itemlarımı toplayamıyorum.
O Emerald düştü.
Vallahi bana vurmayı yiyen varsa vursun gençler. Ben o kadar diyorum şu an.
Niye sende ne var?
Yanıma gel.
Kanka senin yanı...
Aşağı bak.
Ulan hadi kazandım.
Oo.
Ya ananı
Bunların hepsi benim.
O.
sikeyim Creeper. Ananı sikeyim.
Öldüm.
<gasps> Ya abi abi hayır.
Ne oldu?
Abi kafama şey düştü.
Abi bu altın zırhlılar ne ya?
Lan!
Kanka şu baba, baba vur ya. Şu baba vur. Bir kere şu baba vur ya.
Bob kim o?
Deli oldum.
Bob kim o?
Kovalayıp duruyor.
Babamın anasını sikeyim.
Bob kim o?
Çık bir golden apple'ımı alayım. Orospu çocuk.
Abi.
Lucky bloklarım nereye kayboldu?
Aha altın şey düştü. Ama pickaxe'im yok ki.
Vurma lan. Vurma.
Aha.
Ya kodumun örümceği.
Bu, bu.
Aa abi abi aşağı düştüm lava. Game moda çıkıyorum abi ben. Abi bildiğin aşağı kadar kazdı, bir bakar mısın? <laughs> Şaka mı bu? Bedrock'ı da açtı.
Abi çok güzel. Abi diamond çıktı.
Güzel mi?
Diamond block çıktı.
Sikin şunu ya.
Kanka pickaxe'in var mı?
Oo, Ender Dragon.
Toygar Toygar pickaxe'in var mı?
Kanka Bob'u hallediyorum ben.
Kanka Toygar pickaxe'in var mı? Bana onu söyle.
Bobo yapılana bir bakar mısın?
Zaman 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 bitiyor. Zaman bitiyor. Toygar pickaxe'in var mı?
Oo. Yok kanka.
Oha, e, Dragon Egg çıktı.
Ha, siktir.
Aa Bob, Bob gonna die aga.
Kanka hemen şey getir. Köpekler dalsın, bırak sen onu.
Oğlum öldürdü zaten, öldürdüler zaten.
Aha abi Barış çıktığı yere bakar mısın?
Ne?
Pickaxe'in var mı? Bana bunu söyle.
Yok ki kanka, hiçbir şey yok şu an.
Barış bırak çıktı bana.
Ve Lucky bloklarımı da kaybettim.
Aa, aa, aa.
Ya abi bir sürü kılıcım vardı. Hepsi patlamış. Amına kodumun creeper'ı.
Hayır. Hayır ya.
Abi yok.
Titanlar.
Ciddi misin?
<laughs> Kanka çok eğlenceli lan.
Abi,
Senin götünü sikerim.
Tam tam eğlenceli oluyorsun. Sonra bir bakıyorsun gitmiş hepsi. Çok kötü bence.
İşte tam böyle eğleniyorum.
aga.
Sonra bir tane creeper'ın geliyor, hepsini bütün itemlarımı patlatıyor. Çünkü or
Ben savaşa hazırım. Köpeklerimle.
Oha oha. Kanka burada şey at, zombi at var.
Hani o? Gelip kes kestireyim.
Vallahi.
Artık ben...
Kanka kesmeye gerek yok, vurmuyorlar sana.
Abi çok manyak şeyler çıktı.
Ya abi zaten
Oğlum ben zırh diziyorum kendime şu an. Hop.
Abi benim...
benim başta belliydi. Benim başta belliydi abi hiçbir şey yapamayacağım. Köy kurdum abi başta. Sonra patladı her taraf.
<laughs>
Her taraf patladı abi sonra. Bak hala creeper bana geliyor. Zırhım yok yok.
Bu ne?
Yok zırh yok bende.
Ya benim de yok. Benim Lucky Block...
Lucky Potion. Kanka Lucky Potion çıktı. Allah'ım.
Abi benim Lucky bloklarım da kayboldu.
Oha. Git lan. Çok büyük oğlum ya, çok korkuyorum.
Baş.
Bu, bunu kim yaptı?
Neyi? Kanka kendi kendine oluyor.
Bu. Açayım mı buradaki Lucky bloğu?
Aa kafana göre takıl. O. Coin.
Oo zırh çıktı.
Abi şu an ölmeyeyim. Manyak silahlarım var. Harbi ölmeyeyim şu an.
Abi öldüm.
Ha, Aziz Gaming. <laughs> Neyden öldü ama?
Anvil mi düştü?
Kafasına anvil düştü.
Üzerine şey düşün. <laughs> Beyler son altı tane şeyim ve az kaldı, beş dakika falan kaldı.
Abi ilk defa kötü şey çıkmadı. Vallahi çok şanslıyım, dur. Ya al işte ya.
Dedi ve kötü şey çıktı. <laughs>
Dur bekle, şunu kırarsam.
Şu an anvil'ımız var mı bizim? Yok herhalde.
Allah tamam, bunda bir şey olmadı.
Oo kürek.
Kafamı düşenleri saymazsak yok kanka.
Bunda chest. Oo!
Kanka kafana düştüyse güzel, onları kullanabiliriz. Bak burada bir sürü şeylerimiz var. Kitap buldum ben kanka burada bir sürü.
Ya Allah'ın kitabını seviyorsan ya. Aa gel gel, burada anvil var kanka.
Aa!
Ya sen...
Oo!
Abi direkt patladı.
Sana anvil yolu yaptım kanka, gel anvil kullanacaksan kullan.
Patlar. Kullanacağım, kullanmam mı?
Ya aa!
Abi çıldırtır insanı. Çı- çıldırdım abi, çıldırdım.
Itemlarım. Anvil düşmüş üstüne. Çık oradan, ananı sikerim, çık. Ne oluyor bu kim ya?
Abi boş ver, hiç yapmayacağım ben. Enchant'a hiç gerek yok şu an.
Yapmayacağım ben.
Sadece şu an açım.
Abi şu an benim lucky bloğum yok.
Kazmam yok. Aziz gel şunları kır.
Kanka Lucky Block yoksa bir şey yapacak bir şey yok yani. Top, birilerinden topla hani.
Kanka.
altmış dört tane de otuz iki tane de bitirdin mi hepsini?
Oltam vardı.
Hayır kanka, öldüm, kayboldular. Bulamadım nerede olduklarını.
Bir daha alabilirsin dedim ya.
Ha. Kaç tane vardı? on tane kalmıştı zaten.
Abi bildiğin yer kalmadı ya, dur.
Senin yer kalmadı, benim itemim kalmadı.
Patates.
Değişik şey etmek.
Heh, Lucky Block.
Benim bitti kanka. Her şeyim bitti yani.
Dur benim şu son on taneyi de açalım o zaman.
Zırı, zırhım olmadan al.
Aç sen.
Aa!
Ya abi benim hiçbir şeyim kalmadı. Aziz dur, T P Aziz Gaming. Ne yapıyorsun Aziz?
Ah, bir dakika.
Ya! Lucky Villager patladı.
Pickaxe Pickaxe lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Barış bir git ya, bana ne abi, başkasından alıyorum.
Serdar. Serdar.
Kanka pickaxe'in var mı? <laughs>
Ah.
Yok da kanka şu son on tane bizim kurtuluşumuz olabilir ama ölümümüz de olabilir.
Kanka pickaxe varsa pickaxe çok lazım.
Oo. Yalnız şu an bayağı cool.
Ya diamond benim mi ya?
Ha.
<laughs> Ya Barış.
Aa!
Aziz yürü git lan. Alamazsın kanka bizden, git. Alamazsın daha fazla.
Çıkmadı.
Aziz'i kovmayın. Abi siz aynı sesiniz.
Ah, ah!
Aha.
Oha! Ha!
<laughs> Nasıl buraya?
Sedo!
Abi enchant yok ki.
Sedo!
Bende var enchant.
Lucky Villager var mı Sedo? Sedo! Sedo Lucky Villager.
Lucky Villager mı? Ne yapacaksın onu?
Var mı? Abi bir sürü diamond falan çıktı.
Aha.
Oha.
Chest'ten bir şey alabiliyor mu?
Hayır alamazsın onu, benim. O benim chest'im.
Ha pardon, onu şey sandım.
Adam o.
beş.
Ha kanka. <laughs> Yok kanka, hayır lan, ben bir şey zırhım yok.
Oğlum bak dilenmeye geliyor. Yürü git lan. Ağzına vururum.
Var.
<laughs> Oh bu ne lan? Kanka çok tek atıyor ha.
Abi insan bir zırh verir. Ananı bu ne?
P V P'ye başlayalım artık.
Bu ne bu ne bu ne bu?
Kanka son bir dakika, son bir dakika hazırlanın. Sonra itemlarınızı dizip gideceğiz P V P'ye.
Aziz.
Ya Aziz ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, ne yapıyorsun sen ya?
Abi çaldı bir şeyler kesin ne bu?
Abi bende hiçbir şey yok ya.
Ya Aziz ya.
Hayır.
Ha insanlık değil bu ha.
<laughs> Ya hayır abi, kendi şeyinle bak.
Abi ne lan?
İnsanlar geliyor
Hayvan ya.
Tamam mı?
da Allah aşkına benim olduğum, benim yaşadığım yere bakar mısın be? Allah aşkına bak, ne olur bak.
<laughs> Oğlum bizim de öyle bak.
Görüyor musun bak, görüyor musun, görüyor musun?
Görmüyorum.
Peki bu ne?
Barış.
Hiçbir şey yok yok abi yok.
Serdar bu ne?
Kanka bir dakika dur.
Ayıp olmasın diye obsidian koymuş bir tek ya.
Bu ne?
Barış Barış sen bana bak ya.
Zırh versene.
Barış şuna bak. <laughs>
Zırh ananı bu ne?
Bu, bu.
Ya zırh ver zırh.
Bu ne?
Eli kaçmış ya.
Abi kanka bir bu var.
Sen niye giymedin onunla?
Kanka
Beyler bitti. Bi- Beyler daha fazla bakıp yok atamazsınız.
yok ki zaten, nereden açıyorsun?
Tipe bak.
<laughs> Yok ki. <laughs> Tamam, hazır mısın?
Ben görünmezim.
bir, üç, iki, bir. Kaç başlattım abi.
X, bir tek sen mi koyacaksın, ikimiz mi?
Bu ne ya? Gerçi ben ölmem abi, ben ölmem. Benim can gitmiyor. Yani
Hah.
Şimdi
Ben de koyayım
dur dur bekle.
e, şimdi kanka sen de koy bir tane.
mı? Ben de koyayım mı kanka?
Barış kılıcın var mı bana vuracak?
otuz saniyede bir koyacağız.
Vuracak bir şey var mı?
Kanka bende yok. Dayıyor.
Ya da öldürdüğünde koyacağız hemen. Kaç tane öldürebilir diye. beş dakikada kaç tane öldürebilir diye. Ona bakmaya çalışıyoruz şu an.
Dur dur dur. Öl. Amın oğlu.
Koyayım mı?
Koy.
Ananı siktim çocuk. Selçuk annemi çağır.
Az bir tanesini kestim, Hammer çıktı.
<laughs> Aziz.
<laughs> Havaya atıp vurdular. <laughs>
Ah.
Koydum.
Bekle bekle Aziz bak.
Ah bu ne abi, ayıp değil mi ya?
Rahat ol kanka.
Kanka siz de koyacaksınız ama o kadar o kadar seri koymayın bak, biz ölünce koyuyoruz.
Rahat ol kanka bende.
Koy Sedo.
Ölünce koyuyoruz bak. Heh.
Sen, ha, ben mi koyayım?
Koy koy koy. Di ölmemişti lan diğeri daha.
Abi,
Neyse. <laughs>
yalnız bizde adam gibi kılıç yok, farkındasın değil mi?
Bende var üç tane lan, ben sana veririm.
Ha.
Bende ok var, yay yok.
Kanka bir şey diyeceğim.
Oç.
Kimyasal, kimyasal X varmış.
Ne yaptın lan?
Onunla Powerpuff Girls yapabiliyoruz mu?
<laughs> Bilmiyorum kanka. Beyler son dört dakikanız.
Ah.
Evet, dayanmak mı lazım?
Kaç tane öldürebilirsiniz?
Önemli olan bu mu?
Hayır hayır, kaç tane öldürebilirsiniz diye.
Ah, ah, nasıl öldüreyim nasıl?
Sayıyor mu?
Vurarak.
Vurarak.
Ölüyorum. Abi öldüm.
Yok yaşıyor.
<laughs>
Öldü, yaşıyorsun kanka.
Oo. Öldükleri an yeni.
Tamam bir tane koy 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 koy. Bir tane.
Ananı siktim çocuk.
Hammer bekle kanka.
Ah.
Selçuk annemi çağır.
<laughs>
Abi.
Ananı siktim çocuk.
Arkadaşlar bu video bin like çok mu geç oldu? Çok mu erken, çok mu geç oldu? Neyse. bin like gelirse e, hemen hemen tekrar çekeceğiz.
Başa.
Ama aynı kişilerle değil, farklı kişilerle.
Yani.
Ah, ah bu ne zaman geldi? Abi ne nereden koyuyorsunuz ya?
Kurtardım seni karşı.
<laughs> Barış'a bakar mısın?
<laughs> Barış <laughs> bir pantolon sadece vuruyor yani baltayla.
<laughs> Abi görünmezim oğlum ben.
üç dakikanız kaldı bu arada.
Kanka sen bir tane kanka bir tane Marvel karakteri vardı ya böyle e, şey yapan.
Kaç tane kestiler lan? Saymadım ben. Kanka kaç tane kestiler acaba? Sen saydın mı?
Videoda editte yaparsın onu. Sayarsın böyle bir.
Ha, edit yaparım.
Aynen.
Şimdi galip ben de belir
Öyle bir editçi var ki saat koyuyor ya. Saat koyuyor.
Saat değil lan. Her öldürdüğümüzde bir ek.
Aziz size karşım.
Tamam kardeşim.
Galibi belirleriz en sonunda. Koy bir tane daha.
Ananı sik. Of of.
Of ama havaya atıp vuruyor lan, çok eğlenceli bence.
Öyle çok cool herif.
Size de göstereceğim ben.
Kanka çok seri koymaman lazım ölünce.
Dayıyor.
<laughs>
Öldü mü lan? <laughs> Bir, bir pantolon dayıyor.
Ölsün artık hani.
Orospu bir de havaya.
Ba- o Barış Barış havaya atıp vuruyor lan.
Ah. Abi.
Kanka ya T N T'lerimi alamamışım.
Abi en büyük sıkıntım şey.
Bu da yarım ananın amı.
Aha Barış öldü.
Oo Barış bir daha bir daha Barış bir daha şey yapamazsın.
Orospu çocuğuna bakar mısın? Tek at.
İkiniz ölürseniz yapacak bir şey yok.
T K.
Abi öldüm ama.
Ölürsen de ölüyorsun yani, bu kadar, tamam.
Ay ne yapıyorsun ya?
Tamam bitti.
Ne öldür?
Ee, itemlarınızı alın.
Bir vuruşluk canı kalmış yalnız.
Gelip.
La.
Başla başla başla. Togar yuh. Nerede lan bu?
Hadi mutant sana güveniyorum.
<coughs>
Bana o kadar şey yaptın, bunlara da yap o.
Oo tam Serdar'a
Aferin.
Oha öldüm.
direkt combo yaptı.
No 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 no.
Öldüm lan.
Yük.
Oğlum çok az canım kaldı. Lan bir, ölmemiş daha.
Öldü.
Bir tane öldürdük.
<coughs>
O abi ikili koyuyorsunuz.
Yo hayır.
Abi yapmayın.
Bu daha ilk defa ikili.
Aynen bu daha ilk defa ikiliydi.
İlki nadiren dedik lan.
Abi bir kere attık zaten.
Sedo çek.
Fark ettiysen.
Sedo çekil. Sedo.
Oğlum çok fazla damage yiyorum ben. Öleceğim.
Neyse sen bana bırak ha, ekleri sen yap abi.
Sedo sen çekil Sedo. Şaka yapmıştım, çekilme. Sedo yardım et.
Kanka dayanamayacağız bize. <laughs>
Abi Aziz çok nadiren diyoruz. Canımın az olduğunu bile bile gelip arkama koyuyorsun.
Abi, e, zaten abi
Abi biz size öyle bir şey yaptık mı?
Abi ya.
Abi
yaptınız.
Evet.
arka, arkanıza koymayın diye bir kural yok yalnız.
Hayır abi, canımın az olduğunu bile bile koyuyor.
Havaya atıp vuruyor.
Eee zaten işi, işi, işi zorlaştırıp olan şey o.
Lan niye iki tane koyuyorsunuz? Daha dur birisini öldürmedim. Oğlum öküz müsünüz lan? <laughs> Yok böyle bir şey abi ya.
Sen prosun.
<laughs>
Sizin bir kere şeyiniz vardı, imkanınız vardı. Baksana Love T N.
Lan yürü git, öldüm lan.
La bende tahta balta vardı, tahta balta.
Kes ne tahtası altında o.
Altın mıydı? Altındı. Bak buga girdi, gördün mü?
Kanka işte bu taktik.
Buga soktu ya.
Taktik oğlum.
Taktiğe bak ama.
Lan lan oğlum daha biri ölmedi ya. <laughs> Yapmayın oğlum ya.
Öldü mal, öldü.
Yeni ölüyor daha. <laughs> Za buktan kazanacağım. <laughs>
Öyle bir şey yok abi, bug'dan yararlanmak yok.
Yo bana ya yürü git, arkaya koyuyor ya.
Bug'dan yararlanmak yok oğlum.
<laughs> Ya bu da benim taktiğim lan. Gidin. Ya bak ya kırdı. Hayır abi böyle bir şey yok. Hayır hayır hayır. Hayır onu koyuyorsun Barış.
Bug'dan, yarar bug'dan yararlanmak yok abi.
Barış onu koyuyorsun. Ben koydum onu ya, Allah Allah.
Abi bug'dan yararlanmak yok abi.
Abi bak kavga çıkarma bak. <laughs> Ya.
O ne yapıyor lan?
Bug yapıyor seni abi.
Haykırdı o, bir dakika.
Esnedi.
Oh! Oh sinirlendi bu.
Bomba ko.
Abi ya zombi koy. Lan aa zombi çağırdı.
Aha.
Ben çağırmadım, yemin ederim ben çağırmadım.
Abi böyle bir şey niye ola yaptın sen böyle? Oh! Kardeş böyle bir şey yapmama gerekiyordu.
Ben yapmadım lan.
Sen, sana mı diyorum? Sığır.
No, biz normal P V P atmayacağız mı pekala?
Abi ya. Hayır yapmayacağız.
Aa.
Amaç buydu. O öleceğim.
Üzdü.
Sizin pastanızı yedim. Hua.
Bunu ben koydum, haram olur bak.
<laughs>
<laughs> Aramız bak.
Aa, yine bağırıyor bu.
Abi kızardı, yeşil renk değiştiriyor abi.
Abi niye böyle bu, bu kadar güçlü ya? <laughs> Yarım katlı yaşıyor.
Abi geldi.
<laughs> Oğlum ya, bilerek mi seçtiniz lan, bu ne?
Ya.
Yarım katlı yaşıyorum.
Aslında otuz saniye geçti, bir tane daha koysam koyabilirim de.
Aynen öyle bir şey var.
Öldü mü? Öldü mü lan?
Boş ver yaptık kanka.
Öldü. Koyabilirsin şu an, öldü. Aa, ölmemiş. Bu ne lan? Yine kalkıyor. Bir ölür müsün? Arkadaşım öl.
Al. Bir
Of.
Oy.
be.
Tamam şimdi e, sayarım abi ben kaç tane olduğunu bilmiyorum çünkü.
Abi. İçim acıdı.
Tamam, o bu kadar. Bu kadardı.
Yok tamam bu.
Eee yani seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eee görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.